Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu Hello Kitty paketini açacağız. Bunu evet ben kendim yaptım. Daha önce bir tane Hello Kitty yumurtası yapmıştım. Ee, yine o yumurtayı da açmıştık. Onun içinden de çok güzel şeyler çıkmıştı. Ama bu sefer bu birazcık farklı. Evet, şimdi artık ben susuyorum. Ve artık paket konuşacak. Evet, sustum.
Şimdi söndürecek.
Benim içime doğdu muydu oluyor. Ama en son ıslatıp giydireceğim. Başka bir şey değil. Hepimizi yani bir birimizi değil hepimizi. Biliyor musun? Bir birimizi değil hepimizi kıydıracağım. A yüz bir elli kuruş almıyorsa yüz kuruştan başlıyor herhalde. Onu da sordum. Orada birisi getirdi döktü böyle birlikler elli kuruşlar şeyler. Özlem, sen önce ben de şeref. Ha, aynen. Yine uğraşacak değilim ondan sonra. Bakacağız da ben iki güne sabredemiyorum, yoruldum. Ya ondan sonra ya sobayı bağladım bıraktım. O iki gün telefon tek var. Şu çubukları gibi bir şey. Ben yollardan buluyorum, topluyorum. Ben yıkayayım. Neden ben yıkayayım?
Arkadaşlar video boyunca konuşmadan çok zor durdum. Evet, böyle bir squishy çıktı. Zaten bakın bir dakika, burada isim. Listede de işaretledim. Görmüşsünüzdür. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bakın sadece yapacağınız şey şu. Bu bir like butonu, tamam mı? Şöyle hemen bir arkadaşımız geliyor mesela. Like butonuna böyle like butonuna tak diye basıyor. Böyle bam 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 basıyor. Arkadaşlar bu videoda like butonuna çökmesini istiyorum. Ama nerede? Tam üç yüz kırk beş abonemiz var. Herkes herkes bu videoyu izlerse üç yüz kırk beş like alır. Ama tabii illaki abonelerimiz izlemek zorunda değil. Herkes izleyebilir. Eğer bu izleyen herkes kanala abone olur, like atarsa belki beş yüz abone oluruz. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.